Fiyatlar uçuk yani, çok fark var. Eskiden mesela Belarus rublesi e, bizim paramız onlardan üç kat daha değerliydi. Şimdi onların parası bizden sekiz kat değerli.
E şimdi asgari ücretle çalışan bir insan, on bir bin dört yüz iki lira alan bir insan nasıl bunu karşılayacak? Bilmem yani bir kilo peynir alıyorsunuz, en düşük peynir bugün yüz seksen lira, iki yüz lira. Yani tamam yollar yapılsın, amenna onlar yapılıyor. Güzel bir şey bunlar. Tabii ki yapılsın. Ülkemin her tarafı yapılsın, güllük gülistanlık olsun. Benim ülkemin vatandaşı neden gidip de bir yerde köle gibi çalışsın?
Merhabalar efendim. Menderes'teyiz. Menderes halkına soruyoruz. Bakalım ekonomiden memnun musunuz? Menderes halk pazarındayız. Yurttaşımız memnun mu? Merhabalar efendim. Memnun musunuz pazardan?
Pazardan ben ilk defa geliyorum abi.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar çok pahalı.
Peki halk e, bununla alım gücüyle bu yedi bin beş yüz emekli on bir bin dört yüz.
Yetmez, yetmez abi.
Ne olmalı sizce abi?
Yani bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
Eşi
Ben yurt dışında yaşadığım için bizim için sıkıntı yok.
sizin için yok. Nerede yaşıyoruz efendim?
Belarus'tan.
Belarus.
Aynen.
Nasıl e, orayla e, ne zaman geldiniz en son Türkiye'ye e, şimdi?
Bir yıl oldu geleli ama burası fiyatlar uçuk yani, çok fark var. Eskiden mesela Belarus rublesi e, bizim paramız onlardan üç kat daha değerliydi. Şimdi onların parası bizden sekiz kat değerli. Yani Rus rublesi yani sekiz e, sekiz T L'ye geliyor.
Peki ne olmalı? Geçen yılla bu sene fiyatların arasında çok fark var.
Dağlar kadar fark var. Aynen.
Peki düzelir mi sizce?
Bence zor.
Var diyorsun. Burada şunu diyebilir miyiz yani muhalefet ya da karşısında yok bunun için ya da muhalefet bastıramıyor, halk bu kadar eziliyor diyebilir miyiz?
Hata muhalefette. Muhalefet muhalefetliğini tam düzgün yapmış olsa bu kadar başta duramaz. Yani muhalefette suç. Çünkü kendini halka, tabana güzel anlatamıyor demek ki. Ondan dolayı. Tabana düzgün bir şekilde anlatmış olsa zaten bu kadar sıkıntı da yaşanmaz. Ha, ekonomik düzey şu anda yani normal bir asgari ücretle çalışan insan için çok zor. Şimdi kiralar, en düşük kiralar dört beş milyardan başlıyor. Yani dört beş bin liradan, Menderes için bahsediyorum. Bu fiyattan başlıyor. O da en düşüğü. Yani bunun sekiz lira, on lira, on beş lira olan yerler de var. E şimdi asgari ücretle çalışan bir insan, on bir bin dört yüz iki lira alan bir insan nasıl bunu karşılayacak? Bilmem yani bir kilo peynir alıyorsunuz, en düşük peynir bugün yüz seksen lira, iki yüz lira. Ya bir kilo tavuk alıyorsunuz, keza aynı şekilde o da yüz lira. Bilmiyorum yani Allah sonumuzu hayretsin ama hayır alamet değil. Tabii bunu dediğimiz gibi ilk başta muhalefetin tabandan başlayarak hareket etmesi lazım. Ona göre düzelirse düzelir, yoksa zor.
Özgür Özel geldi. Özgür Özel e, e, muhalefette herhangi e, onun hakkında görüşleriniz nelerdir? Neler oluşturabilir bunlar?
Şimdi o tamamen tabii şu anda işte icraatlarını göstermesi lazım ki, çünkü ona bir zaman verilmesi lazım. Şimdi şu anda kim gelirse gelsin direkt hemen işte şu oldu bu oldu diye söylenmez. Ha, e, C H P seçmenlerinden en çok yani benim gördüğüm duyduğum işte İmamoğlu şeyiydi. O da tabii şu anda düşüncem tabii bu mahkeme olayından dolayı önü biraz e, kısıtlı gibi. Ha, tabii Özgür Özel de eğer ki şu anda hep birlikte el ele verirlerse, dediğim gibi tabana bunu hissettirirlerse illaki düzelme olur. Olacak diye şey olmayacak diye bir şey yok yani, illaki olur.
Şu gün on altı milyona yakın asgari ücretle çalışan var. on beş milyona yakın da emekli var. Ee, her ikisinin de maaşlarını düşündüğün zaman bugün bu pazarda yaşam şartlarında, ev kiralarında, elektrik sularda e, geçim rahat yapabiliyor diyebilir miyiz? Işıkhan Bey dedi ki Sayın Bakanımız ülkemizde aç yoksul yok dedi. Ama yoksulluk sınırı kırk sekiz bin lira İstanbul için, e, açlık sınırı da yaklaşık on dört on beş bin liraya dayandı. Asgari ücretin üzerinde. Neden böyle bir açıklama yapmış olabilir?
Şimdi hani kişi kendinden bilir işi derler ya. Şimdi demek ki kendi rahat geçinebiliyor. Her şeyi yapabiliyor ondan dolayı. Yani ben şimdi iki tane çocuğum var. İki tane çocuğumu ben istediğim gibi gezdirip tozduramıyorum. Yani şuradan Gaziemir'e gidiyorum. Orada bir oyuncaklara bindireyim dediğim zaman oyuncağın tanesi otuz kırk lira. beş dakika. Yani onu bile bindiremiyorum. Onu da geçtim. Luna Park'a götürüyorsun. E şimdi dediğim gibi çocuk yani bu her şeyi ister çocuk. Oyuncak da ister. İlla ki çocuk olarak bakmayacaksın. E gelecek onlar da sonuçta. E onlara şimdi sen gerek bunu sağlık olsun, gerek işte eğitim olsun, bütün her şey olarak beslenmesinden tutun her şeyini etkileyecek. Yani bunları tam adam akıllı bir şey yapmazsanız mümkünatı yok. Yani o çocuk ne kadar yetişebilecek, hangi şartlarda yetişebilecek? E şimdi okula gönderiyoruz. E tabii ki devlet okuluna gönderiyoruz. E özeller özel zaten yanaşamazsın. E devlete gönderiyorsun. E devlette bile işte yeri geliyor işte yardım yapılmıyor, şu olmuyor, bu olmuyor gibi şeyler söyleniyor. Tabii ki onların şeyi bilmiyorum artık yapılıyor yapılmıyor. E şimdi en azından bunlar ne bileyim desteklenmesi lazım. Yani her türlü desteğin olması lazım. Ha asgari ücretliye gelince zaten o tamamen dibe vurmuş. E şimdi e ben bakıyorum, e ben mesela bunu oturup kendi ailemle de konuşuyorum. Alıyorum babamı karşıma, diyorum baba diyorum işte sen iki bin üç yılında emekli olmuşsun diyorum. iki bin üç yılında emekli olduğun zaman diyorum maaşın nasıldı, şimdi nasıl diyorum. Ben iki bin üç yılında emekli olduğum zaman diyordu oğlum on üç on dört tane çeyrek altın alıyordum diyor. E şimdi karşılaştırdığınız zaman ya iki buçuk çeyrek altın yapıyor. Yani çok komik bir rakam. Ha dediğim gibi yani bu artık neye göre iyiyiz diyorlar, neye göre uçuyoruz diyorlar. Tabii ona bir şey diyemeyeceğim artık. Ya bu tamamen işte kişiyle alakalı bir şey. Kendim, benim yerim, keyfim yerinde. Ben bunu tabii birey olarak düşünmüyorum sadece. Şimdi birey olarak düşünürsek zaten ki biz burada hatayı yapıyoruz. Ha ne diyoruz? Diyoruz ki işte benim keyfim yerinde. Ben çok şükür evime bir şey götürebiliyorum diyorum. Ha, rızkı veren Allah zaten, ben kimseye şey yapmam. Ha, çalıştıktan sonra ha mesela iş konusunu söylüyorlar. İşte İş var da çalışılmıyor, şuydu buydu. Ha iş var, yok değil. Var ama yani üç kuruş verip canını alıncaya kadar iş var, doğru. İş yok değil. İş var. Ama şimdi dediğim gibi hayat şartları belli. Yani asgari ücretle ev geçindirme şu anda mümkünatı yok. Ha yapabilen bakanımız, milletvekilimiz kim olursa olsun buyursun asgari ücretlinin aldığı parayla alsın. Geçsin kirada otursun, karşılasın masraflarını, okulunu, öğrencisini, şunu bunu hepsini yapsın. Amenna başım üstünde o zaman. Örnek veriyorum. Üniversite bitirmiş insan. Misal veriyorum işte bilmem ne bölümünü bitirmiş. Yani bu insan e, tabii doğal olarak kendi yapmak istediği bölümde çalışmak ister yani. O bölümü o, şey yapmış, okumuş, emek harcamış ona karşı. O bölümü bitirmek, şey yapmış, bitirmiş, orada çalışmak ister. Ama şimdi kalkıp da herkesin yeteneği, Allah herkesi ayrı ayrı yaratmış. Şimdi senin sesin güzeldir, işte benim spor aktivitem vardır. İşte diğerinin farklı, herkesin el becerisi, zekası farklıdır. Şimdi herkes cumhurbaşkanı olabiliyor mu? Olamıyor. Veyahut da herkes bir işte bakan olabiliyor mu? Olamıyor. Aynı bunda olduğu gibi şimdi herkes aynı işte e, başarılı olacak diye bir kaide yoktur. E şimdi bir iş dalı açılıyor. Atıyorum burada diyor ki işte elli tane eleman alınacak. E şimdi orada iki bin beş yüz tane, iki milyon beş yüz bin kişiden bahsediyoruz. Yani o kadar bir insanın elli tane başvuruya bir anda düşünün başvurduğunu. E, doğal olarak oradan
Ama bugün baktığında abi iki tane diploması olan insan da e, bir A yüz birde ya da herhangi bir yerlerde kasiyer olarak çalışıyor. Bu da çok yoğun. Hatta şöyle söyleyebilirim. İzlanda'nın nüfusundan fazla atanamayan öğretmenlerimiz var.
ya ben şöyle söyleyeyim, atanmaktan ziyade benim en çok vurgulamak istediğim mesele diyorum ya hep üretim, üretim, üretim. Şimdi neden Türkiye şu anda yani samanı, şunu bunu neden dışarıdan alıyorsun? Şimdi çiftçiye destek deniliyor. İşte ne bileyim işçiye destek diyor, şuna destek deniliyor, buna destek. Destekten ziyade yani üretime yönelik. Yani tamam yollar yapılsın, amenna onlar yapılıyor. Güzel bir şey bunlar. Tabii ki yapılsın. Ülkemin her tarafı yapılsın, güllük gülistanlık olsun. Benim ülkemin vatandaşı neden gidip de bir yerde köle gibi çalışsın? Kendi toprağında çalışmasın. E şimdi burada dediğim gibi çiftçiliği yani adam akıllı desteklenmedikten sonra buna şimdi hep yani işte yapılacak, yapılacak, yapılacak. E ne yapılıyor? Bu var olana. Örnek veriyorum. Bizde şimdi hep küçük esnaf, küçük çiftçi var. Küçük esnaf atıyorum bakkal, kahve işte gibi. E, küçük çiftçi adam şimdi gidiyor üç tane beş tane ineği var. İşte koyunu var. Bunlarla şey yapıyor. Bunlara verilen destekle işte yüz tane, iki yüz tane hayvanı olan bir çiftçiye destek aynı değil tabii doğal olarak. E şimdi bak, tabii ki aynı paralar olmayacak ama yani en azından bunu işte dediğim gibi mesela bakkalda adam iki tane eleman çalıştırıyor. Ona teşvik yok. Ama bir fabrikada işte iki yüz tane, yüz tane eleman çalıştırıyorsa, otuz üzeri çalıştırıyorsa orada olaylar değişiyor. Onlara bir sürü teşvik. E şimdi ondan sonra haksız rekabet doğuyor ortaya.
E bu sefer haliyle yani her tarafı etkiliyor ister istemez. Bu sefer mis- örnek veriyorum yani isim vermeden işte şu markette bu ürün daha ucuz. E şimdi ben buraya geliyorum pazara, işte burada soğan alıyorum, patates alıyorum, domates alıyorum. Yani ben mevsiminde neyse aynısını alıyorum. E burada işte on lira, yirmi lira, elli lira neyse oraya gidiyorum, orada daha farklı rakamlar oynuyor. E neden oynuyor? İşte haksız rekabetlik olduğu için. E bu kimin cebine gidiyor? Tabii onlar da bilmiyorum artık nereye gidiyor, onu da bilemiyoruz tabii ki.
Peki bundan sonra düzelir mi bu sistemin içerisinde? Şu günkü hükümet yirmi iki yıldır iktidarda efendim. Bundan sonra iktidar bu ekonomiyi düzeltir mi artık?
E bu şekilde gittiği müddetçe bana göre düzeltemez.
Ne olur?
Bak, İnşallah daha iyi olur ama yani ben şu gidişata bakılsa kötü gidiyor yani kötüye gider.
Nereye gider? Peki son sözleriniz varsa Güneş Akkaya T V alabilirim.
Son sözüm vallahi bütün tabii muhalefet tabana inerek bütün sesini duyurarak, bu A partisi B partisi hiç fark etmiyor.
Muhalefete, iktidara.
Genel olarak yani hepsi tabana tam ciddi anlamda sesini duyurması lazım. Ha, iktidar olarak da onların da aynı şekilde tabanın sesini duyarak, yani yukarıdakilerin sesinden ziyade tabanın sesini duyarak hareket ederse düzelme ben bunda görüyorum. Başka türlü de düzeleceğini zannetmiyorum.
Röportajınız için çok çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun, hoşça kalın. Arkadaşlar eğer ki bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman seviyorum. Hoşça kal. Bay bay.